Origami. Gökçe öğretmenimiz geçen sabah sınıfa eli kolu dolu gelmişti. Getirdiği bir tomar renkli kağıdı masanın üzerine bıraktı. Hepimiz merakla öğretmenimize bakıyor, bu kağıtlarla ne yapacağını düşünüyorduk. Merak ettiğimizin farkındaydı. Bu yüzden açıklama yapmak yerine kağıtları katlayarak değişik şekiller yapıyor, arada bir de bize bakıyordu. Sonra gülümseyerek katladığı kuğuyu havaya kaldırıp bunun origami sanatı olduğunu söyledi. Anlattığına göre origami, Japonca kökenli bir kelimeydi. Ori, katlamak ve gami, kağıt anlamına geliyordu. Ancak bu sanatın ismine rağmen ilk olarak Çin'de yapılmaya başlandığından bahsetti. Ardından bize de kağıtlar dağıttı. Hemen çantamdan yapıştırıcı ve makasımı çıkardım. Ancak öğretmenim origami makas ve yapıştırıcı kullanılmadan yapılan bir sanattır. Bunlara gerek olmayacak dedi. Hepimiz gösterdiği katlama şekillerini taklit ederek çok güzel turna kuşları yaptık. Biz hayranlıkla turna kuşlarımıza bakarken öğretmenimiz Japon kültüründe turna kuşu çok önemlidir. İnanışa göre origamiden bin tane turna kuşu yaparsanız bu uzun ve sağlıklı bir ömür geçireceğiniz anlamına gelir dedi. Öğretmenimizin bu sözüyle hepimiz birbirimize baktık. Henüz bine kadar saymayı öğrenmemiştik. Ancak bin tane turna kuşu yapmayı hepimiz çok istedik. Kimimiz parmaklarıyla, kimimiz ise abaküs ile bine kadar saymaya çalışıyordu. Sanırım bu halimiz öğretmenimize çok komik gelmişti. Gülerek, üstelik araştırmalar bu sanatın matematik zekasını da geliştirdiğini göstermiştir diye ekledi.